Hani derler ya, masaya yumruğu vuracaksın kardeşim. Tamam mı? Masaya yumruğu vuracaksın diye bir söz vardır. Sen bunu yaptın.
Yaptım abi.
İçlerinde diyor en zayıfı, en kısası diyor sensin. İnsanlara yarın ne olacağı hakkında bilgi verir misin?
İnsanlara olacak.
Yeah! He says they'll see you tomorrow.
O dönüm noktası mıydı?
Dışarıda çok konuşuyorlar. Hele küçücük bir şeydir. Ne bileyim yani kilo olarak 94 kiloydum. Onlar da 120-130 kilo. İşte böyle ayağımızın altında ezeriz. Böyle kendi aralarında konuşuyordular. İşte ben de kulak misafiri oluyordum. Tercümanla söylüyordum ne diyorlar ben anlamıyorum. O öyle böyle. Bir anda oradan da sordular ki ya senin cüssen müssen küçük dediler. Sen nasıl yapacaksın? Böyle sinirlendim bir anda vurdum masaya. Dedim yarın neyin ne olduğunu göstereceğim size dedim.
Glory 8'li turnuvadan önce. Basın toplantısı.
Aynen öyle. O yüzden biraz şey oldum orada. Böyle sinirlendim, gaza geldim, ne bileyim işte. Vurdum abi.
Şimdi sen Türkiye'de maçlara çıktın. Çeşitli yerlerde maçlar yapıyordun. Derken Glory teklifi geldi. Glory'den teklif sen mi götürdün, onlardan mı geldi? O kısmı alabilir miyiz?
İşin ben sonuna bakarım. Yani gidişatı bu mu konuştu onunla, o mu bundan konuştu bilmem.
Orada mıyım değil miyim ona bakarız.
Aynen öyle. Şimdi menajerim Ukraynalıydı. Bizim kulübün daha doğrusu menajeri.
Orion'lu.
Aynen. Onlar konuştular. İşte anlaştılar. Beni davet ettiler. Ben de gittim, görüştüm, imzaladım. Kontrat sözleşmeye başladım ve öyle Glory.
Yenildin ilk maç.
Aynen öyle.
Nasıl oldu?
Yenildikten sonra geldim. Glory'de de şöyle bir şey var. Yenildikten sonra sana çok fazla maç vermiyorlar artık. Yani şeyden düşüyorsun reytingde. Ve araya da bir karantina girdim. Ve bu karantinada da işte herkesin belli durumları ortadaydı. Herkesin maddi olarak da manevi olarak da durumlar biraz kötüye gitmişti. Ve ben de Türkiye'den teklif falan geldi bazı maçlardan, 2-3 tane maçlardan. Tabii ama Türkiye'den para vermiyordular maçlara. Ben de anlayışla karşıladım ama benim güçlü sponsorlarım olduğu için mesela Avrupa'da falan sponsorlarım vardı. Onlardan güzel ben
Paralar kazandın.
paralarımı alıyordum. Ve bunlara da tamam para almadan sizin organizasyonda dövüşeceğiz ama ben zaten paramı sponsordan alıyordum. Ve uzun zamanda dövüşmediğimiz için orada en azından bir paramızı kazanmış olalım. 1, 2, 3, 4 böyle 3-5 tane maçlarda dövüştüm. Sonra tekrar döndük ilk verdiğin soru zamanına Amerika'ya. Gittim Amerika'da dövüştüm. Yani Türkiye'den sonra Amerika'da dövüştüm. Ondan sonra tekrar İslam oyunlarını dövüştüm. Ve tekrar Glory'ye devam ettik.
Düsseldorf'ta bir hayal kırıklığı ama Essen'de, Almanya'da yine çok önemli bir başarı.
But plenty of action still to come. And this one, and the head kick Him down for Bahram Rajabzadeh.
Dörtlü turnuvaya girdiğinde bir GP oluyor bu. Burada kazandığın zaman seni 8'li turnuvaya alıyorlar. Kazanamazsan yine bir 8'li turnuva hayali zor gibi bir durum. Dörtlü turnuva teklifi geldi ve sen Almanya'ya gittin. İlk maçı yaptın ve inanılmaz bir bacak sakatlığı.
Big oh, he got hit. He's down. He's down for the second time in the round. That's it. Rajabzadeh gets the knockout.
Kan revan içinde bir ayak. Final maçına çıkma ihtimali neredeyse yok. Eleniyorsun. Yerine yedek dövüşçü devam edecek gibi bir durum. Orayı bize anlatır mısın?
Abi şimdi ilk maçı kazandım. Ben bu arada ayağımı göstereceğim resmini. Nasıl kötü bir haldeydi yani o ayakla ben dövüştüm. İlk maç kazandım. Geldim soyunma odasına baktım. Ayağım çok kötü durumdaydım. Gerçekten kötü durumdaydım. Doktor dedi eğer kan devam ederse dövüşü durduracağım. Ben de dövüşmek istiyorum. Tabii hocalar da konuştu. Hocalar dedi Bahram belki geri çıkak. Dedim yok yok yapacağım dedim. Vazelini doldurup böyle elimle alıp yaramın içine bastım. Kan durmasın diye.
Ayak tabanındaydı.
Yok şurasında.
Sanki öyleydi. Bu taban şu alttaydı. Evet.
Aynen orada. Vazelinle koydum oraya. Böyle üstüne vazelin çektim. Almanya'daki Marokanlı hocamla beraber. Sonra o böyle sardı. Sardı ayağımı ve yani ringe çıkana kadar böyle topal topal gidiyordum. Ama ringde çalıştım belli etmeyeyim diye ama zaten her yer kanın içindeydi. Bu maç kazandıktan sonra abi ben bir iki ay, 3 ay yatalak kaldım. Çok kötüydü, ben göstereceğim ayağımı.
Bakabilir miyim? Ya da bakabilir miyim? Oo. İnanılmaz. Buna siyah beyaz gösterelim arkadaşlar. Serdar görebiliyor musun?
İşte bu ayakla dövüştüm. Bu ayakla dövüştüm. Ve kazandım ve orada hem dövüş kazandım hem beni orada ekran karşısında izleyenler veya beni orada destekleyen insanların hepsinin gönlünü kazandım. Dediler ki bu gerçek bir savaş.
Savaşçı. Warrior. Peki buradan çıktın, şampiyon oldun. Dörtlü turnuvada. Çok büyük bir başarı.
Bahram Rajabzadeh.
Artık sekizli turnuva zamanıydı. Ağır siklette. Seni küçük görüyorlar. Yani küçük görüyorlar derken kariyer olarak da küçük görüyorlar, kilo olarak da küçük görüyorlar. Ve seni ezebileceklerini düşünüyorlardı.
Ve 8'li turnuva. İçinde Rico Verhoeven'ler, işte Levi Rigters'ler, inanılmaz bir kadro. Artık Şampiyonlar Ligi vardır ya böyle futbolda. Bir ön eleme, üçüncü eleme, ikinci eleme falan bir anda kazandın. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'ler, Barcelona'lar o seviyeye çıktın. Ve 8'li turnuva.
Hepsiyle beraber 7 kişi bir de ben 8 durmuşuz. Mesela ekranda falan bakarsanız en küçüğü benim. Hem kilo olarak hem boy olarak. Yani bu kadar güçlü bir sporcuları mesela ilk defa da bir arada görüyordum.
Açık ve samimi bir soru. İşlerinde hayran olduğun biri var mıydı?
Yok.
Yok. Senin hayran olduğun bir kişi var. Onu biliyorum. Onu soracağım birazdan. Devam edelim.
Hepsi böyle ama hepsi kaliteli sporcu. Ben de dörtlü turnuvadan sonra oraya geçtim. Böyle hepsini bir anda bir yerde gördüm. Tabii mutluydum. Diyordum ben de dünyanın en güçlü 8 kişinin içindeyim.
Dörtlü turnuvadaki isimler öyle popüler bir isimler değildi.
Tabii tabii popüler değildi ama 8 turnuvadakiler popülerdi.
Çok popülerdi.
Ve orada da Tarık Osaro beni seçtim. Rating de yüksek olduğu için onların seçme hakkı vardı. Beni seçti ve Tarık Osaro kazandım. İkinci maçım Levi Richters'tı. Onu da kazandım diyebilirim, biraz değişik. Çünkü hakem karşıdaydı. Yani kenardaydı. Bana diz attığı zaman diz benim omuzuma durup itiyor beni. Ama hakem yani omuzuma değdiğin değil, ben böyle olduğumda sanıyor ki çeneme değdi. Hakem de kör noktadaydı daha doğrusu. Ve o knockdown'u tuttu. Knockdown aldıysam bitti zaten de maç kaybetmiş gibi oluyorsun.
Round gitti. Round gitti. Sen rakibi bir daha indiremezsen o round istediğini yap, rakibin oluyor.
Ve o da maçı kaybetmiş oldu ve Rico'nun karşısına çıkamadık.
Rico'nun karşısına Levi Rigters çıktı. Levi Rigters Rico'yu yatırdı hatırladığım kadarıyla. O da onu yatırdı derken falan Levi Rigters kaybetti.
Doğrudur. Sonra Rico tekrar maç kazandı, şampiyon oldu.
Peki sen kovalamaya devam ettin. Hem de ne kovalama. Hayır, ben unvan maçını hak ettim. Ben Rico ile dövüşmek istiyorum. Ağır sikletle dövüşmek istiyorum. Hayalleri başladı sende. Ama bana niye unvan maçı vermiyorsunuz? İlle 8'li turnuvadan mı çıkmam lazım? Beni Rico'nun karşısına koyun gibi bir hayaller başladı. Ama sen bir karar aldın ve siklet düştün. Ağır siklette yapamadığından dolayı mı düştün? Gerçek ve samimi soruyorum. Bunu söyleyebilirsin. Evet, bana galiba ağır geliyordu. Ben bir aşağıyı deneyeyim mi dedin? Yoksa yok yok ben bu turnuvada da yer alıp tekrar ağır siklete çıkacağım mı dedin? Nasıl fırsat mı kaçırmak istemedin? Nasıl bir 2024? 8 tane maç sığdırdığın bir yıl. 2024. Enteresan. O siklet düşmeyi senden dinleyelim.
Siklet düşme eğer mesela yok ben yapamam ağır kiloda diyerek düşseydim şimdi yine ağır kiloda dövüşmezdim. Şimdi de ağır kiloda dövüşüyorum.
Da ağır kiloda yani kimse kalmadı daha doğrusu. Yani kimse kalmadı derken var ama yani reytingde en yükseklerini dövdüğüm için o yüzden maç 3 ay sonra, 4 ay sonra verecektiler. Ben de dedim 95 dövüşüyorum. Maç verin tekrar.
Boş geçmek istemedin o dönemi.
Yani 3-5 ay böyle boş kalmak istemedim. İndim 95 dövüştüm.
8'li turnuva 95 kilo. Burada da bir şampiyonluk gelmedi.
Aynen öyle.
Neden oldu? Neden şampiyon olamadık?
95'in şampiyonluğu. Şimdi birinci reytinge kadar yükseldim. Ve kemeri ben hak ettim. Kemeri ben dövüşecektim Tarık Hababez'le. Ama Tarık Hababez sakatlandım dedi. Ben de boş kalmayayım diye ağır 32 ile ağır kiloya geçtim. Turnuvaya katıldım. Boş kalmayayım diye. Tarık'ın sakatlığı iyileşene kadar. Ve ben oraya katıldıktan sonra 15-20 gün falan sonra Tarık ben hazırım dedi, dövüşebilirim dedi. Ama beni artık turnuvaya koymuştular.
Abi 8'li turnuvaya 95 kiloya geri dönelim. Hafif ağır siklete. Orada birinci turu geçtik. Burada yaşadığın haksızlıklar var mıydı? Burada neden şampiyon olamadık? Finale kadar çıktık.
Orada hiçbir haksızlık yoktu. İlk maçımı İbrahim Elbuni ile nakavt ettim ilk round. İkinci maçım Sergey ile Glory 69'da kaybettiğim maçın rövanşını aldım.
Rövanşı.
Üçüncü maçta çok rahat oldum. Yani kendimi bıraktım. Kendi hatam. Kimsenin hatası değil. Dedim ki böyle soyunma odasına böyle dedim ki aman hocam boş ver dedim. Yapacağımı yaptım. Yani bütün psikolojim, düşüncem ancak Sergey'in üzerindeydi. Onu alayım artık, o intikamı alayım, o revanşımı alayım. Onu alayım, gerisini boş ver dedim. Ve aldıktan sonra bana biraz rahatlık geldi. Böyle kendimi saldım. Aman boş ver dedim. Böyle bir düşüncem oldu. Ve tabii ki de benim hatam. Ve gittim zıplayıp diz vurarken de yumruğu çeneden yiyip hemen oturuyorum ama kalkıyorum yine. Ama kalktıktan sonra artık bir şey hatırlamıyorum.
2024 yılında sadece bu 8'li turnuvaya girseydin o şampiyonluk gelir miydi?
Büyük ihtimal gelirdim. Yumruk çeneden yediğin zaman çene boşalıyor gittikçe. Bu yumruğu sen antrenmanda yiyorsun, maçlarda yiyorsun. Çenenin yerine oturması için sana bir 3 ay 4 ay zaman lazım. Çenen tam yerine otursun. Ama 3 ay 4 ay zaman lazım ya, ben o 3 ay içinde zaten 3 tane maç yapıyorum. Bunların artı üstüne antrenmanda yediğimiz yumrukları, tekmeleri gelirsen çene hiç sertleşmiyor ki. Sürekli böyle boşta kalıyor. Dinlenme vermiyoruz. Ve bunlar sebep oluyor ki yumruk hafif değdiği zaman hemen düşesin. Ama maça bir 3 ay 4 ay ara versen, yani çeneden kafadan yumruk yemezsen bu tam yerine oturur ve sonra sıkıntısı devam edebilirsin. Ve olabilsin ben bu ağır kilolarla dövüşmeseydim, kafaya, çeneye çok darbe almasaydım belki o yumrukla düşmeyebilirdim.
Peki finali anlatır mısın bize? Yenildiğin finali.
Zıpladım, dizi vurduğumda çat diye yumruğu koydu kroşeyi çeneme. O adam tam ona çalışmıştım. Ve hocası da şöyle demişti. Bahram sürekli maç yaptığı için hem ağır kiloda hem aşağı kiloda kilo ver çık ver çık diye yani şey boşalıyor artık. Çeneden de yumruk yiye yiye dediğim gibi az önce çene boşalıyor ve Behram'ın o çenesini yakalayacaksın dedim. Çünkü çok yumruk yemiş boş. Çenesi hafif de değdi hemen gider. Ve gerçekten hafif değdi hemen gitti. Normalde o yumruğa düşmem. Normalde onun o yumruğuna böyle kafa atarım. Kendi bileğini kırarım.
Ama Abena da iyi adam.
Abena da çok sağlam.
Çok sağlam. Çok maçını anlattım. Abena müthiş bir adam.
Çok güzel bir dövüşçü. Normalde ben o yumruğuna kafa atarım, böyle bileğini kırarım kafamla. Ama o kadar işte yumruk yemişim, çene boşalmış, rüzgar bile değse düşeceğim, nakavt olacağım neredeyse. Öyle benim nakavt olma sebebiydi.
Tekrar ağır siklete çıkıyorsun. Akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil. Ama bir başarı grafiğini Bilgehan Demir görüyor. Ne yapıyor? Glory'e girmiş. Glory 69'da bir yenilgi almış Düsseldorf'ta. Pes etmemiş, geri gelmiş. Dörtlü turnuva kazanmış. Adam o dörtlü turnuvadan çıkmış. Sekizli turnuvada finale çıkamamış ama yarı final görmüş. Yarı finalden sonra elenmiş, vazgeçmemiş bir Bahram.
Tekrar iki maç yapmışım.
Tekrar ara maçlar yapıp bir sekizli turnuvaya daha katılıp bu sefer final görmüş. Bak şampiyonluğa gidiyorsun. Farkında mısın?
Yarı final, final, bu sefer inşallah şampiyonluğu olur.
Bak farkında mısın? Bir şeyler böyle başarılıyor. Badr Hari dediğin adam 100 kiloda şampiyonluğu var. K1'de 8'li turnuva şampiyonluğu yok. Remy Bonjasky'nin var, Semmy Schilt'ın var, Ernesto Hoost'un var. Ama yok onun. Şimdi baktığın zaman sen Glory'de bir sonraki turnuvada şampiyon imajı veriyorsun şu an. 8'li turnuvada Rico'ya ulaşamadın ama Rico'nun peşine düştün. Ne yaptın? Unvan maçına çıkmak için Hırvatistan'da Levi Richters'la karşılaştın. Bu süreci anlatır mısın?
Ben Belçika'da Latesco ile dövüşecektim. Ve sonra Levi Richters'da Antoni Plazibat'la dövüşecek. Antoni Plazibat sakatlanıyor. Levin boşta kalıyor. Ben de böyle bakıyorum, diyorum ki ben Levi ile dövüşürsem, eğer kazanırsam Levi hem bir numaraya çıkacağım, hem revanşımı alacağım, hem de Rico ile dövüşebileceğim. Ve ben dedim ben Levi ile dövüşmek istiyorum. Ve ondan sonra onlar da kabul ettiler. Okey, Ankara'da hazırlandım. Müthiş hazırdım. Bu arada dövüştükten sonra da kafama bir tane diz vurdu. Boyu da çok uzun abi. 2 metre 10 sant boyu var adamın. 30 kilo benden daha ağır. Şimdi maça gidiyorsun, adamın yarım kilosu fazla. Yarım kilosu fazla diyor, ben dövüşmüyorum. Yarım kilosu fazla.
Benden daha ağır.
Ağır siklette de böyle bir olay var arkadaşlar. Ağır siklette kilo sorunu yok. İstediğin kiloda çıkabilirsin. 150 de çıkabilirsin, 200 de çıkabilirsin. Ama 95'in altında 96 kilo rakip gelse kabul etmez. Adam zaten 96 kilo gidip 120 kiloluk adamlarla dövüşüyor. Bu çok büyük bir dezavantaj. Gökhan Saki de bunu çok yaşadı.
Kimse yapamaz yani, çok nadir insanlar yapar abi. Şimdi 95-96 kiloyla gelip gidiyorsun sen 125 kilo, 127 kiloyla dövüşüyorsun. Yani olağanüstü bir fark var. Diz yedim kafamdan şuradan şuraya açıldı ve doktor dedi şimdi
Bu açılma o açılma mı?
aynen. Şimdi doktor dedi mesela senin bu açığın biraz daha aşağı inerse göz damarlarına diye zarar verir diye, o yüzden maçı durdurmam gerekiyor. Maçı durdurdum.
Rico'ya ulaşamadın yine. Rico'nun hala peşinde misin?
Aynen öyle.
Bugün telefon gelse Glory'den. Şu saatte şurada maç yapıyorsun. Ne kadar süre kala kabul edersin?
Aktif antrenman yaptığım için 3 hafta
3 hafta sonra Rico ile dövüşebilirim diyorsun şu an.
dövüşüm.
Buna kimse cesaret edemez biliyor musun? Yani 3 hafta sonra Rico ile dövüşüyorsun deseler şu an kabul mü edersin? 8 haftadır normalde.
Ama aktif antrenmanlıyım o yüzden.
Bırakmıyorsun hiç.
Bırakmıyorum. Eğer aktif antrenman olmasam kabul etmem.
Peki Rico ile dövüşmek mi?
2 ay.
Levi Rigters'le Türkiye'de rövanş mı?
Unvan maçına para da istemiyorum. İsterseniz parayı ben vereyim dedim. Rakibin parasını dedim cebimden verdim. Gelsin ama ben unvan maçı istiyorum. Kral olmak için kralı yenmek lazım.
Ama Levi Rigters'ten de
Onlar benim kilomda değil. Onlar benden büyük kilolar.
o yüzden onları rakip olarak
Onları rakip olarak görmüyorum. Ben kendi kilomda rakip olarak görüyorum. Kendi kilomda maç vermedikleri zaman da yukarıda çıkıp onlarla dövüşüyorum.
Badr Hari soyunma odasına geldi. Gördüm yüzündeki mutluluğu. Ciddi bir Badr Hari hayranlığını gördüm. Bu doğru mu?
Doğru.
Ne hissettin?
Abi böyle bir de ışık geliyordu. Oradan ışık düşmüştü. O da kamerayla geliyordu arkası. Bedri abi demiş de Bahram'ı görmek istiyorum. Böyle müzik dinliyordum. Baktım gördüm böyle, böyle baktım. Dedim Badr Hari geldi. Hemen kalktım gittim sarıldım. Dedim ya ben seni çok seviyorum ya. Yani çok mutlu oldum.
Voor niks gekomen, niet voor niks gekomen.
Ya diyor bak boşu boşuna gelmedim diyor. Ne güzel oldu diyor.
Bak gördün. Oh!
Vallahi.
Boks tabiriyle konuşayım. Soyunma odanıza Muhammed Ali veya Mike Tyson'ın gelmesi gibi bir şey.
Yani kickboksun efsanesi Badr Hari.
Çok da zayıflamış.
Soyunma odama gelip de beni ziyaret etmesi beni var ya müthiş duygulandırdı, sevindirdi. Motivasyon oldu bana. Benim çok motivasyon oldu.
Maçtan sonra da sen ona gerekeni yaptın ama.
Maçtan sonra da ben konuşmada beni soyunma odasında gördüğünden dolayı ona teşekkür ettim.
Bu ayağının sakatlanmasının dışında başka sakatlık yaşadın mı hiç? Kol kırılması vesaire falan.
Her yerim sakat. Dirseklerimde var, omuzumda var, dizimde var, ayak bileklerimde var, belimde var.
Sırtımda var.
32'li turnuvaya giriş yaptık. Brian Douwes'la karşılaştın. Senden de çok da yaşlı değil aslında. Yani 3 yaş falan var aranızda. Ve Brian Douwes çok büyük bir tecrübe. Ve sen basın toplantısında neden çok konuştuğunu açıklayan bir söz söyledin.
Dedim ki biz kurtlar saldırmadan önce yemeğini, yemini veya savaşını gitmeden önce ularlar. O da haber ediyorlar ki biz geliyoruz. Düşmanı arkadan vurmayı sevmeyiz biz. Ben de o yüzden çok konuşuyorum, bağırım, çağırıyorum, diyorum ki akıllı ol diyorum, bak ben geliyorum.
Tahminleriyle çok meşhur hale geldim ben. Son bir yıl içinde 10 büyük maçın 9 tanesinin sonucunu tutturdum. Bunlardan bir tanesi de sendin. Senin de biraz abarttım. Round'una kadar söyledim. Glory'nin sayfasına birinci roundda knockout edecek diye yazdım. Herkes altına ilk başta tam tersi olacak, yarım roundda Bahram knockout olacak gibi yazılar yazıldı. Onları silmişler bu arada. <laughs> Sonra benim dediğim çıktı. Sonra ben altına yazdım. Dedim ki arkadaşlar dövüş sporlarında benim yazdığım şey kuraldır. Yani itaat edin gibisinden böyle bir kendimi övdüm orada.
Doğru, ben de gördüm o mesajı.
Ne diyorsun? Yani böyle Brian Douwes senin gücünü gördü mü?
Şimdi abi adam çok tecrübeli.
Yoksa
Yaşı benden çok da büyük değil. Yani çok dövüşecek bir 36-37 yaş var. Ne? Çok büyük bir yaş değil bu.
2-3 yaş var aranızda.
Nasıl oldu kaybetti biliyor musun abi? O kendi korkusunu, kendi kendini yenildi. Ben ona bir baskı kurdum. O bu baskıyı yediremedi. Beynindeki düşünceli taktikaları değişti. Bu bana şöyle baskı kurdu. Ben bunu yapayım, bunu yapayım. İkinci defa knockdown oldu. Hemen kalktı kendisine gelene kadar hem de düşündü. Dedi ki ya bir kendime geleyim, hemen kendime geleyim.
Nefes aldırmadın.
Bunu aldı, bunu aldı. Hemen kaçmalıyım, onu yapmalıyım. Evet hazırım fight, onu yapmalıyım, bunu yapmalıyım. İkinci knockdown gitti. Bitti maç.
Dedim korktum dedim ikinci rounda taşırsa benim tahmin tutmuş.
Eğer ben onun gözünün açmasına veya 20 saniye falan ben onun düşünmesine müsaade etseydim benim işim biraz zor olurdu.
32'li turnuvada kura çekimi yapıldı. Kura çekimi bana bir garip geldi. Adam iki tane top var. Böyle karıştırıyor. Al birini çek. Bir şey mi hissettin mi sen de? Böyle bir gariplik var o kura çekiminde.
Yani abi ben şöyle düşündüm, Elini salıp direkt birini götürmek istememiş. Çünkü dediler ki mesela iki tane taş var orada. Mesela bu biri solda, biri sağda, buna soldakini götürün demiş gibisinden. O yüzden ikisini de böyle götürüp eline, böyle götürüp eline, böyle eline şey yapıyor.
Kutuyu alsın sallasın abi, ne alaka?
Mesela bunu buraya getir.
Bir tanesi de şey yazmış. Elinde mıknatıs vardı diyor. Mıknatıs topu çekti diyor. Falan filan diyenler de var.
Yok yok, öyle bir şey yoktu. Zaten
Rakibinden memnun musun çıktığına?
Gashi senin Glory 100'deki rakiplerinden biri. Ne düşünüyorsun? Kim rakiplerimden?
kim rakipten diyor, o kim diyor.
7 numarayı çektin ya, o gruba düştü. Ha iyi iyi, hoş gelmiş.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Bu rahatlıkla verilen tepkiler beni bitirdi yazmış. Ben hepsinden memnunum. Hangi çıkarsa zaten memnun olurdum. Ama güçlüler abi.
Çok güçlü rakip. Çılgın bir adam. Arnavut. Bu 32 turnuvanın kurallarından bahseder misin? Nasıl olacak? Şampiyon nasıl olacak? Ne kazanacak?
Grand Prix 2 gün olacak. Bir 13'ü bir 14'ü.
Haziran.
13'ün Haziran'ın 13 Tarık'la Maslaboyev'in kemeridir. Haziran 14'ü onun bir ertesi günü maçlarda Rico ile Artem Vahidov'un dövüşü olacak. Maçlar 2 gün ayrılacak. 2 tane 4'te turnuva bizim maçta olacak. 13'e 2 tane 4'te turnuva 14 olacak. Bizimden 4 kişi çıkacak. Bir gecede 2 maç yapacağım. 2 maç, 2 maç ben, 2 maç başkası. Yani bizden 2 kişi bizden çıkıyor, 2 kişi de 14'ü çıkıyor. Haziran 14'ü.
Bunlar çıkınca ne oluyor?
Bir 4 kişi çıktık. 3 kişi eskilerdeki maçlardan alacaklar. Oluyor 7 kişi ve son bir kişi de böyle sürpriz.
Sürpriz.